Merhaba arkadaşlar, ben İkizler GT11, yani Hasan. Bu da benim Yançar. Merhaba Yançar, ne haber? İyi Yançar, senden ne haber? İyi, ben de iyiyim. Tamam. Gençler, bugün sizlere nasıl yani ya iki, arkadaki ses için özür dilerim. Tamir yapılıyor yukarıda. Elektrikler gitti. Ben de kendi internetimi kullanıyorum. Gençler şimdi ya iki hesaba ya da arkadaşınızla da yapabilirsiniz. Bakın bunun için tek 8 VL gerekiyor şu anlık. İşte ben yan çara git. Yani gençler bakın, bu ban yemeden auto açabiliyoruz. Şimdi ben Punch Hammer'ı koydum gençler. Tek Punch Hammer gerekiyor. Bakın şöyle. Sonra şuraya ya fish tank ya dur ya fish tank. Evet, başka. Bir dakika, ne diyeceğimi unuttum. Ha, ya fish tank ya paper ya da Chiander kullanın. Radar gelip kullanırsanız sıkıntılı oluyor. Gençler ya da bakın şuraya stok yapabilirsiniz böyle. Ben normalde buz kullanacaktım ama buz yoktu. Gençler bakın görüyorsunuz. Bu topluyor böyle. Hem seedleri topluyor hem gemsleri topluyor. Bence bu çok güzel bir şey gençler. Şimdi ben bundan geri alayım. Çalarmalar ben çalarım yanlışlıkla. Neyse bakın çok yakışıklıyım. Görüyorsunuz değil mi? Bak bro, al şunları. <laughs> Tamam bro. Thank you, bye bye. Görüşürüz. Kendimle konuşuyorum vallahi ya. Gençler işte böyle, bu kadar basit. Sonra neden Türkiye gelişmiyor? Tamam gençler, videonun sonuna da geldik ama bak sonuna gelmedik demiyoruz. Sonuna da geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar. Bay bay. Ara alayım da satarım 8 VL oğlum. Düşün 8 VL lan. 8 VL oğlum.